Hazır mısınız? Bu tarz benim de. Olamayacağını <laughs> <yeni imkanım> başlayalım. <laughs> Kıyafetlerle mi çam süslüyorsunuz evde kardeşim? Anladınız mı kardeşim? Anladık be <laughs> kardeşim. Nerede kaybediyorsun sen biliyor musun? Çok konuşuyorsun. Ya. Ya. Ay o da bekarlığımdan. <gülüyor> <gülüyor> Evli olsam bu kadar konuşmam. <laughs> Hiçbir zaman bir sanatçı sahnede eteğini öyle çıkarmaz. Hani eve gidiyorsun yalnız kalıyorsun. Evet hep yalnız kalıyorum. Çok Durum şey, al götürsene. Şey. Kardeş. <laughs> <laughs> 13 bazı inanışlarda uğursuzdur. Umarım senin için olmaz. Ay çok kötü bir şey bu. Gerçekten ben gitmek istiyorum. Yok, olmaz. Yok. Hepsi ve daha fazlası bu tarz benim eleme gecesiyle az sonra Show TV'de.